Yedibaşak İnsani Yardım Derneği Gaziantep Demokrasi Meydanı'nda Filistin'e destek amaçlı bir kermes düzenledi. Dernek yetkilileri düzenlenen kermesin amacının Filistin halkına destek sağlamak ve bölgede farkındalık oluşturmak olduğunu belirttiler. Kermeste çeşitli yiyecekler, el yapımı ürünler ve hediyelik eşyalar satışa sunuldu. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte elde edilen gelirle Filistin'deki ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatılacağı vurgulandı. Yedibaşak İnsani Yardım Derneği Başkanı Mustafa Bulut konuşmasında şunları söyledi.
Gazze'de kardeşlerimiz gerçekten çok zor durumda. Gazze'de elektrik yok, su yok, bir ev yok, çadır yok. İnsanların gideceği güvenli bir ortam yok. Biz de Gazze'deki kardeşlerimizin derdiyle dertlenme adına onlara yardım ulaştırmak için şu anda Yedibaşak Kadın Kollarımızın organize ettiği bir kermesteyiz. Bu kermes öncesinde ciddi bir hazırlık yapıldı. Kadın kollarımız el işi, el emeği, göz nuru hazırlıklar yaptılar. Mutfakta hazırladıkları yemekleri, Gaziantep yöresine uygun ev yemeklerini hazırladılar. Burada satışa sundular. Buradan elde edilecek gelir tamamen Gazze'ye gönderilecek. Bu vesileyle kadın kollarımıza da ve emeği geçen bütün kardeşlerimize de gönüllerimize teşekkür ediyoruz.
Yedibaşak Gönüllüsü Meral Memiş ise şunları söyledi.
Gazze yararına kermes düzenliyoruz. Ee, yani safımızı belirlemek istiyoruz. Ee, amacımız, gayemiz o. Gazze'ye destek için yapacağız. Ee, Rabbim nasip ederse iki ayda bir bu kermesleri yapmayı düşünüyoruz. Yine Gazze yararına, e, gelirin tamamını onlara bağışlamak adına.
Şöyle model var.